Merhabalar, neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ada çayından bahsetmek istiyorum. Ada çayı bitkisi ve çayından bahsedeceğim. Buyurun hep beraber dinleyelim. Evet, bir önceki videomda da ilk yorumu yapan arkadaşımızın kanal ismini görüyorsunuz. Filizce Paylaşımlar kanalı. Bu arkadaşımızın kanalına da destek olmayı unutmayalım. Bu arada benim kanalıma da destek olursanız memnun olurum. Evet, dün biliyorsunuz Türk kahvesi günüydü. Türk kahvesini sevenler de buradaysa videomun sonunda Türk kahvesinin tarihçesinden bahsedeceğim. Mutlaka dinleyin. Evet, ada çayı İstanbul bölgesine ilk defa Marmara Adası'ndan getirilmiştir. Bundan dolayı ada çayı olarak adlandırılmıştır. Bu şifalı bitki Ege'de acı elma şeklinde de bilinmektedir. Bu aromatik bitkinin yaprakları kaynatıldığı zaman çay şeklinde tüketildiği gibi esans şeklinde de kullanılır. Ada çayı ballı babagiller ailesinden gelen aromatik bir bitki türüdür. Dünya üzerinde birden fazla türü, çeşidi bulunmaktadır. Orta Doğu ve Akdeniz bölgesine yetişmektedir. İnsanlar ada çayını ağrılarda, sindirim sistemi sorunlarında, grip ve ruhsal problemlerin tedavisi için kullanmıştır. Ayrıca kolesterol ve kan şekeri oranını azaltıp bol oranda antioksidan içermektedir. Üst solunum yollarına da iyi gelmektedir. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Filizce Paylaşımlar kanalı. Bu arkadaşımızın kanalına destek olalım, komşu olalım, yorumlar yapalım. Kanalıma biraz ara verdim biliyorsunuz, fark etmişsinizdir. Kanalımda bir 6 ay ara vermişim. Kapanmalar yaşadım. Onun için uğraşıyorum. Videolarımın izlenmesi gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ada çayının faydalarından bahsedelim. Kronik hastalık riskini azaltır. Kötü kolesterolü düşürür. Boğaz ağrısına ve öksürüğe iyi gelir. Menopoz semptomlarını hafifletir. Ada çayı idrar söktürücü etki gösterir. Sakinleştirici etkiye sahiptir. Stresi azaltır. Mide ve sindirim sistemini iyileştirir. Ağız ve diş sağlığına iyi gelir. Uyku sorununa iyi gelir. Kemik sağlığını destekleyebilir. Kanser riskini azaltabilir, cilt yaşlanmasını geciktirir. Evet, ada çayını nasıl içeriz, nasıl kullanırız? Ada çayı 200 milim sıcak suya 1,5-2 gram ada çayı yaprağı ekleyerek demlenebilir. Tabii her şeyin yan etkisi olduğu gibi bunların da yan etkisi olabilir. İlaçlarla birlikte içilirse bazı ilaçların etkisini değiştirebilirmiş. Midenin bulanması gibi sindirim problemi hastalıklarında ada çayı oldukça faydalıdır. Ancak aşırı tüketildiği zaman midede yanma ve ağrıya sebep olabilir.
Ada çayını kimler içemez? Ada çayı 6 yaşından küçük çocuklar için tavsiye edilmez. Çocuklarda bazı sağlık sorunlarına neden olabilir. Aynı zamanda ada çayı kan basıncını yükseltir, karaciğer ve sindirim sistemini olumsuz yönde etkileyebilir. Evet, ada çayı neden çok içilmez? Ada çayı idrar söktürücü özelliğinden dolayı fazla tüketildiğinde böbreklerin hasar görmesine neden olabilir. Aşırı miktarda tüketildiğinde kan basıncını yükseltebilir. Fazla tüketimi karaciğerde sorunlara neden olabilir. Evet, ada çayını içerken limonlu olarak da içebiliyoruz. Limonlu ada çayı bağırsak sorunlarına iyi gelir, sindirim sorunlarını hafifletebilir. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Filizce Paylaşımlar kanalıydı ve diğer yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini de hemen paylaşmak istiyorum. Filizce Paylaşımlar, Tutkunun Pratik Lezzetleri, Halil Sarı, Hayata Dair Her Şey, Atabeyli Günler, Ev Tarifi Yemek, Satiye'nin Günlükleri, Benim Dünyam, Amasyalı Kuşçu, Samire'nin Günlüğü, Hanımca El İşleri, Aysel'in Yemekleri, Emilias Home, Futbol Sever, Yörük Kızı Emine, Kadriye'nin Hayatı, Lezzet Diyarı. Filizce Paylaşımlar, Mecbure'nin Dünyası, Karışık Kaset, Sema, Atiye'nin Doğal Yaşamı, Neda, Necla, Reyhan Mutfakta, Seyhan'ın Mutfak Aşkı, Benim Dünyam, Evimizdeki İmkanlar, Tutkunun Pratik Lezzetleri, Sema, Doğa Video, Futbol Sever, Sema, Aydu Mutfak, İndirimli Yufka, Mor Günlük, İndirimi Yakala, Nefisçe Her Şey, Konuşan Eller, Sema, Hatice'nin Lifleri, Yaşar Demiroğlu, Seyhan'ın Mutfak Aşkı, Nesrin'den Tarifler, Futbol Sever. Evet, bir önceki videomda ilk yorumu yapan arkadaşımızın kanal ismini görüyorsunuz. Filizce Paylaşımlar kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret edelim, yorumlar yapalım, komşu olalım, destek olalım. Evet, biraz da bugünün özel günü 6 Aralık Özür Dileme Günü. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum sizlere. 6 Aralık Özür Dileme Günü. Özür Dileme Günü de insan ilişkilerini kuvvetlendirmek, bağları koparmamak, kalpleri kırık bırakmamak, insanın hatalarını görmesini ve kabul etmesini sağlamak için Özür Dileme Günü her 6 Aralık'ta kutlanmaktadır. Kırdığınız dostunuz, eşiniz, kardeşiniz, kısacası sevdikleriniz varsa bugünün önemine özel özür dileyebilirsiniz.
Evet, dün paylaşacaktım ama bugüne kaldı. Dün de biliyorsunuz Türk Kahvesi günüydü. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum sizlere. 1543 yılında Yemen Valisi Özdemir Paşa lezzetine hayran kaldığı kahveyi İstanbul'a getirdi. Türkler tarafından bulunan yepyeni hazırlama metodu sayesinde kahve güğüm ve cezvelerde pişirilerek Türk kahvesi adını aldı. Bu keşfin yapılması ve Türk kahvesinin yaygınlaşması ise 16. yüzyıla dayanır. Yemen valisi Özdemir Paşa görev yerinde keşfettiği kahvenin tadına hayran olur ve bu eşsiz lezzeti Osmanlı Hanedanı tarafından da keşfedilmesi için 1543 yılında İstanbul'a kahve çekirdeklerini getirir. Size bir de Türk kahvesi ile ilgili bir hikaye anlatacağım. Türk kahvesinin neden 40 yıl hatırı vardır? Bunu biliyor muydunuz? Sen bana 40 yıl önce bir kahve ikram etmiştin, hatırladın mı? İşte ben o Rum gemisi kaptanıyım demiş. 40 yıl önceki o küçük iyiliği ve dostluğu unutmayan Rum gemisi kaptanı kahveciyi serbest bırakmış. İşte bu hikaye bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözünün bugünlere gelmesini sağlamıştır. Evet arkadaşlar, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Sağlık sorunlarından dolayı 6 ay ara vermişim. Video atmamışım, farkında bile değilim. O yüzden 4000 saati tekrar doldurmam bekleniyor. Az bir saatim kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Oynatma listelerinden videolarımı, 300-400 tane videolarım var. Onları oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen ellerinizi like'tan, yorumlardan, video izlemeden çekmeyin. Evet, arkadaşlarımın kanal isimlerini sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum. Filizce Paylaşımlar, Tutkunun Pratik Lezzetleri, Halil Sarı, Hayata Dair Her Şey, Atabeyli Günler, Ev Tarifi Yemek, Satiye'nin Günlükleri, Benim Dünyam, Amasyalı Kuşçu, Samire'nin Günlüğü, Hanımca El İşleri, Aysel'in Yemekleri, Emilias Home, Futbol Sever, Yörük Kızı Emine, Kadriye'nin Hayatı, Lezzet Diyarı, Mecbure'nin Dünyası, Karışık Kaset, Sema, Atiye'nin Doğal Yaşamı, Necla, Reyhan Mutfakta, Seyhan'ın Mutfak Aşkı, Benim Dünyam, Evimizdeki İmkanlar, Tutku'nun Pratik Lezzetleri, Sema, Doğa Video, Futbol Sever, Sema, Aydu Mutfak, İndirimi Yakala, Mor Günlük, Nefisçe Her Şey, Konuşan Eller, Sema, Hatice'nin Lifleri, Yaşar Demiroğlu, Seyhan'ın Mutfak Aşkı, Nesrin'den Tarifler, Futbol Sever.
Bir önceki videomda da ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismi Filizce Paylaşımlar kanalı. Bütün kanallarımızda desteklerinizi bekliyoruz. Biliyorsunuz burada birbirimize destek oldukça varız. Benim kanalıma da destek olmayı, yorumlar yapmayı, like atmayı, özellikle oynatma listesinden videolarımı izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu sene sonuna kadar, yani bir ayım kaldı. Saati doldurmam gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.